Antalya'nın Kemer ilçesine bağlı Çıralı, Berrak Denizi, ince kumlu sahili ve el değmemiş doğasıyla tatilcilerin gözdesi oldu. Doğa ve kültür turizmini bir arada yaşamak isteyenlerin tercihi haline gelen bölge, Akdeniz'in saklı cenneti olarak anılıyor. Tatilciler bölgede genellikle ahşap bungalovlarda ve aile pansiyonlarında kalıyor. Beton yapılaşmanın olmadığı Çıralı'da doğayla baş başa sakin bir tatil imkanı sunuluyor. Nisan, Mayıs ve Ekim aylarında Likya yolu yürüyüş rotaları büyük ilgi görüyor. Düzenlenen tekne turlarıyla bölgedeki bakir koylarda keşfedilebiliyor. Bungalov işletmecisi Derya Yavuz, misafirler köylüyle tanışıyor, yerel lezzetleri tadıyor diyerek bölgenin farkını vurguladı.
Şimdi bizim beş yıldızlı otelle bizim farkımız, beş yıldızlı otelde her şey dahil sistemiyle çalışıyorlar. Ama biz burada her şey dahil sistemi çalışmıyoruz. Sadece oda kahvaltı. Benim görüşüm turizm insanları serbest bırakmaktır. Burada insanları biz serbest bırakıyoruz. İnsanlar köylüyle tanışsınlar. Bugün gitsin restoranda balık yemek istiyorsa balık yesin. Öbür gün gitsin gözleme istiyorsa gözleme yesin başka bir yerde. Ne bileyim köy yemeklerini yesin. Ve tabii bunu yaparken de farklı yerlere gittiği için insanlarla tanışma fırsatı buluyor.